Kısa Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Milyonlarca yıl önce dünya devasa dinozorların hüküm sürdüğü bir gezegendi. Ormanlar, göller ve ovalar bu dev canlılarla doluydu. Ancak bir gün gökyüzünde parlak bir ışık belirdi. Bu, dinozorların kaderini sonsuza kadar değiştirecek olayın başlangıcıydı. Yaklaşık 66 milyon yıl önce dev bir göktaşı Meksika'daki Yucatan Yarımadası'na çarptı. Çarpışmanın gücü milyarlarca atom bombasına eşdeğerdi. Çarpışmadan sonra gökyüzü karardı. Güneş ışığı engellendi. Bitkiler soldu. Ekosistem çöktü. Dinozorların yiyecek bulması imkansız hale geldi. Dinozorların büyük çoğunluğu yok oldu. Ancak bazı küçük türler, özellikle kuşların ataları hayatta kalmayı başardı. Dinozorların yok oluşu, memelilerin ve sonunda insanlığın yükselişine yol açtı. Her son aslında yeni bir başlangıçtır. Yeni bilgilerle görüşmek üzere.